Saygıdeğer izleyicilerimiz, Lufthansa'dan bir açıklama var. Alman havayolu şirketi Lufthansa grubu Frankfurt'tan İstanbul'a uçuşlarında yolcuların Covid-19 test sertifikalarını, yani belgelerini dijital olarak sunabileceklerini ifade etti. Lufthansa'dan İstanbul bileti alan ve Amerika Birleşik Devletleri Newark'tan Frankfurt ve Münih'e uçuşlarında da aynı şey geçerli. Frankfurt'ta yaşayan ve İstanbul'a gidecek olan vatandaşlarımız varsa, Lufthansa Hava Yolları'nı kullanıyorsa cep telefonlarına gelecek olan linki tıklayarak oraya PCR testlerini 72 saat önceden yapılmış olan negatif PCR testini yükleyebilirler ve bu şekilde uçağa binerler. Aynı zamanda Lufthansa'dan yapılan açıklamaya göre PCR testlerinin orijinalleri de yanınızda bulunmak zorunda. Eğer İstanbul'a Frankfurt'tan gidecekseniz ve Lufthansa Hava Yolları'nı kullanacaksanız böyle bir yöntem var. Bunu da bir yere not almanızda fayda var değerli izleyicilerimiz. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Almanya'daki hayatın ne kadar pahalılaştığını, geçimin ne kadar her geçen gün daha da zor olduğunu ben buradan, bu ekrandan, Emekli TV'den sizlere aktarıyorum. İşte Almanya'daki konut fiyatlarının geldiğini gösteren bir haberi şimdi sizlerle paylaşacağım. Almanya Merkez Bankası aylık raporuna göre büyük şehirlerdeki konut fiyatları korona salgını döneminde de artmaya devam etti. Şubat ayı raporunda değerlendirme yapan Merkez Bankası konut uzmanları şehirlerdeki konut fiyatları daha da artacak dedi. Uzun vadede ekonomik ve demografik etkili faktörler de örtüşmeyen seviyede dedi. Yani bir anormallik var diyorlar fiyatlarda ama bu arada kira fiyatları artıyor. Ev fiyatları zaten yanına yaklaşılmıyor. Son bir yıl içerisinde herhalde ev fiyatları %10 ile %20 arasında arttı değerli izleyicilerimiz. Merkez Bankası'na göre konut fiyatları bazı bölgelerde değerinden çok yüksek. Raporda konut fiyatlarının %15 ila 30 arasında değerinden fazla olduğu, yani fiyatlarda bir balon durumu söz konusu, fiyatlar artmaya devam ediyor. Merkez Bankası uzmanları korona salgınıyla konuta yönelik talebin de arttığını ve talep artışına paralel olarak fiyatların da yükseldiğini dikkat çekiyor. Yani arz talep meselesi. Rapora göre salgınla birlikte özellikle şehir dışındaki yerleşim yerlerine de ilgi artmış vaziyette. Konut alımına yönelik artan ilginin kalıcı olacağının tahmin edildiği belirtilen Merkez Bankası raporunda uzmanlar özellikle salgın kısıtlamalarının evin önemini ve konut ihtiyacını arttırdığını ifade etti. Raporda salgın ve düşük faiz nedeniyle konut gelecek dönemde de cazip yatırım alanı olmaya devam edecek denildi. Salgının en yoğun olduğu 2020 yılında 350 binden fazla konut inşaatına izin verildiği ve bunun da ortalamanın çok çok üzerinde olduğu ifade ediliyor. Değerli izleyicilerimiz, bakın.
Almanya'da her alanda ciddi anlamda fiyat artmış vaziyette. Markete gidiyorsun artmış vaziyette. Çarşıya, pazara nereye gidersen git. Zorunlu olan gıda ihtiyaçlarını zaten %10 oranında bir zam yapılmış vaziyette. En az %10. Bazı ürünler %20, %25 zamlandı. İşte ev fiyatları da bize şunu gösteriyor. Almanya'da bulunan ve işçi olarak çalışan bir vatandaşımızın, sosyal yardım alan bir vatandaşımızın hiçbir şekilde ev sahibi olamayacağının göstergesi. Ne diyor Merkez Bankası'nın raporu? Ev fiyatlarında %15 ile %30 arasında bir balon durumu söz konusu. Eve olan talep de artacak, bu şekilde devam edecek deniliyor raporda. Talebin olduğu bir yerde fiyatın düşmesi diye bir şey asla söz konusu olmaz. Bununla ilgili yatırım yapmak isteyen, ev almak isteyen vatandaşlarımızın Almanya'daki bu tabloyu iyi bir şekilde değerlendirmesi gerekiyor. Görünen şu ki Almanya'da en az %10 ile %20 arasında hayat pahalılaşmış, zorlaşmış vaziyette. Ama maaşlara bakıyoruz. Maaşlar yerinde kalmaya devam ediyor. Emeklilerimizin durumu zaten söylemeye gerek yok. 600-700 bin euroya kadar maaş alanlar var. Ortalamaları söylüyorum. Bu rakamlarla geçinebilmek, sosyal yardım almadan ayakta durabilmek, çoluk çocuğa bakabilmek, evin zorunlu olan mutfak ihtiyaçlarını dahi karşılayabilmek, kira ödemek gerçekten çok ama çok zor. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere dünya artık elektrikli araçlara geçiyor. Almanya başta olmak üzere dünyanın pek çok noktasındaki otomobil üreticileri, araç üreticileri de tesislerini bu yönde yeniliyorlar. Geçtiğimiz günlerde Emekli TV ekranında yine aktarmış olduğum bir haber vardı. Köln'de bulunan, Almanya Köln'de bulunan Ford fabrikasına önümüzdeki günlerde 1 milyar euroluk bir yatırım yapılacak ve fabrika elektrikli araç üretebilecek hale gelecek. İlk elektrikli araç da 2023 yılında banttan inecek. Bununla ilgili bizim biliyorsunuz Köln'deki Ford'da çalışan binlerce vatandaşımız var. Bu haber onlarda ciddi bir sevince neden oldu. Çünkü bundan sonra da artık işlerinin garanti altında olduğunu gösterdi. Bununla ilgili olarak Doğan Haber Ajansı'na konuşan Köln'deki Ford fabrikasında çalışan işçilerimiz var. Onlardan Ertuğrul Demirel bakın neler söylemiş. Uzun zamandır Ford'da çalışıyorum. Elektrikli araç kararının Köln'de verilmiş olması hepimizi çok sevindirdi. Hep böyle bir umudumuz vardı. Bundan sonraki nesillerimiz için de ekmek kapımız açık kalacak. Şirket yönetimine de teşekkür ederiz dedi. Aynı fabrikada işçi olarak çalışan Rahmi Yeni de şunları söyledi. 40 yıldır bu işletmede çalışmaktayım. Bunun 30 yılı işçi temsilciliği ile geçti. Elektrikli araç üretiminin Köln'e gelmesi sevindirici. Ford Köln binlerce ailenin ekmek kapısı. Bu işletme için doğru bir karar verildiği açık bir şekilde ortada. Bu kararın alınmasında emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. 3000 işçi geleceğini garantilemiş oldu diyor.
Bir başka Ford çalışanı Metin Şirin ise şunları söylüyor. Bu karar bizleri çok sevindirdi. Çünkü son birkaç yıldan beri iş arkadaşlarımız arasında ciddi bir gelecek sıkıntısı, endişesi vardı. Genel olarak otomobil sektöründe Avrupa'da yaşanan sıkıntıları biliyoruz. Yapılan açıklamayla birlikte Köln'de Ford fabrikasına yaklaşık 1 milyar euronun üzerinde yatırım yapılacak olması sevindirici. Dolayısıyla şirket Avrupa'da elektrikli ilk otomobilini Köln'de üretecek. Köln'deki Ford Ar-Ge merkezi Avrupa'daki elektrikli araçların araştırma ve geliştirme merkezi olacak. 1960'tan beri Türk aile ve işçileri bu şirkette geçimini sağlamaya devam ediyor. 1980'li yıllarda yaklaşık 12 bin vatandaşımız burada çalışıyordu. O gün bugündür on binlerce vatandaşımız ekmek parasını bu fabrikadan kazandı. Ford Avrupa'da üreteceği tamamen elektrikli ilk bilek otomobilini 2023'te tekrar edelim banttan indirecek. Köln'de Ford'da çalışan tüm vatandaşlarımıza da buradan selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Biliyoruz ki bugüne kadar on binlerce vatandaşımız buradan Ford fabrikasından emekli oldu. Onlara da saygılarımızı iletiyoruz. Emekli TV izlemeye, Emekli TV'ye abone olmaya devam ediyoruz. Almanya başta olmak üzere Avrupa'daki tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren tüm haberleri burada son dakika gelişmelerini canlı yayınlarımızda Emekli TV'den size aktarıyoruz değerli izleyicilerimiz. Şimdi sizlerden şunu rica ediyorum. İzlemiş olduğunuz bu yayınların daha fazla insana ulaşması için, sesimizin daha gür çıkması için lütfen videoları beğenelim, like atalım. Abone olmadıysanız da mutlaka Emekli TV'ye abone olmanızı ve o videonun altındaki zile basmanızı rica ediyorum. Bu zil sayesinde tüm gelişmeler anında sizlerin telefonlarınıza gelecek. Tüm gelişmeleri gerek Türkiye gerekse Avrupa'daki tüm gelişmeleri, dünyanın dört bir yanındaki gelişmeleri de Emekli TV'den takip edebilirsiniz. Öyle izleyip gitmek yok. Ona göre mutlaka abone oluyorsunuz, tıklıyorsunuz. Bekliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, Bavyera'dan bir haberimiz var. İslam dersi seçmeli ders oldu. Almanya'nın Bavyera eyaletinde eğitim ve öğretim yasasında değişikliğe giden hükümet İslam din dersini zorunlu seçmeli dersler kapsamına aldı. İlk ve orta öğretiminde Müslüman öğrenciler 12 yıldır pilot proje olarak uygulanan İslam dersini 2021-2022 öğretim yılından itibaren din ve etik derslerinin yerine seçebilecek. Din ve etik dersleri zorunlu müfredat kapsamında olduğundan seçilmesi halinde İslam din dersi de zorunlu hale gelecek. Eyalet hükümetinden konuyla ilgili yapılan açıklamaya göre ilk etapta 364 okulda yürütülecek derslerden eyalette yaşadığı belirtilen yaklaşık 160 bin Müslüman kökenli ilk ve orta öğrenim öğrencisi yararlanacak.
Almanca okutulacak olan İslam din dersi yine Almanya'da yetişmiş öğretmenler ve pedagoglar tarafından verilecek. Ders içeriği olarak İslam din bilgisinin yanı sıra diğer dünya dinleri hakkında da öğrenim verileceği bildirildi. Deneme döneminde 100 kadar öğretmenin görev aldığı din dersini verecek öğretmen sayısının ihtiyaca göre de arttırılabileceği de verilen haberler arasında. Pilot proje olarak Almanya'da verilecek olan İslam din dersleri daha önceleri seçmeler olarak Türkiye'den gelen öğretmenler tarafından Türkçe olarak veriliyordu. Toplumsal uyuma engel teşkil ettiği gerekçesiyle uygulamaya son verilmişti. Hükümet tarafından onaylanan yasa değişikliği önce okul aile birliklerinin onayına sunulacak. Meclisten geçtikten sonra da yürürlüğe girecek. Bavyera Eğitim Bakanı şunları söyledi. İslam din dersinin talebe göre daha da geliştirilebileceğini ifade etti. İslam din dersinin uygulamaya geçilmesinin entegrasyonunda ne kadar ciddi bir anlama geldiğinin ifadesi olarak karşımıza çıkıyor dedi. Müslüman topluma yönelik bir sinyal veriyoruz dedi. Federal yasalara göre Almanya'daki eğitim ve öğretim konuları eyaletlere bırakıldığından İslam din dersleri de her eyalette farklı bir şekilde ele alınıyor. Güzel bir haber olarak görüyorum bunu. Ben bu uygulamayı doğru bir uygulama olarak görüyorum ancak Türkiye'den gelen din bilgisi öğretmenlerine yasak getirilmesini doğru bulmuyorum. En azından vatandaşlarımızın çocuklarının dinlerini Türkiye'den gelen öğretmenlerden öğrenmesinin daha da önemli olduğunun altını çizmek istiyorum.